Odası'nın ilk projelerinden olan e-ticaret projesini hayata geçirmek için Ticaret İl Müdürü ile birlikte işbirliğiyle beraber yapacağımız e-ticaret, dijital dönüşüm ve etkili iletişim beden dili programımıza hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim.
Şansını bize bırakan değerli oda başkanıma huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Değerli katılımcılar, bizim burada özellikle küçük ve orta ölçekli esnaf ve sanatkarlarımızı esnaflık mesleğinden peyderpey üretime, üretimden tüccarlığa, tüccarlıktan sanayilaşmaya, sanayilaşmadan ithalatçı ve ihracatçı olma hedeflerine ulaştırma azim ve kararlılığındayız.
Dijital dönüşüm ve e-ticaret eğitimi ile etkili iletişim ve beden dili eğitimi hakkında vereceğimiz eğitim programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yapacağımız eğitim seminerleri ile esnaflarımızı dönüşen ticari alanlara hazırlamak ve bu alanlarda aktif bir rol almaları için teşvik etmek istiyoruz.
Diksiyon ve iletişim eğitmeni Sayın Uğur Yılmaz Kurt Bey'i sahneye davet ediyorum. Buyurun kıymetli hocam.
Yaklaşık Batman'da, yani Batman'ın nabzını iyi bilen ve iyi gözlemleyen biriyim. Dolayısıyla iletişimde hangi noktalara dikkat edeceğimizi bu noktada geniş bir perspektiften bakarak sizlere anlatmaya çalışacağım. Ancak şunu ifade edeyim. Bu dersler uygulama kokan derslerdir. Ya şöyle düşünebilirsiniz. Bir araç kullanmak gibi YouTube'dan araç kullanmayı öğrenemezsiniz. Ancak araca oturacaksınız, direksiyonu tutacaksınız, vites çevireceksiniz. Dolayısıyla uygulama kokan bütün derslerde beceri geliştirmek bütün bunların ışığı içerisinde. Harika, harika, harika. Abi o ne? Gül bakayım, tebessüm. Heh, harika hocam, görüyorum arka tarafı. Tebessüm, harika. En arka taraf. Heh, harikasın. İşte tanışma anında ben Emrullah Bey ile görüşeceğim zaman gözlerine karşı konuşmak durumundayım. Eğer gözlerinizi şöyle kaçırırsanız bu demek oluyor ki arkadaşlar bir özgüven sorunumuz var. Bir problem var. Ya da gerçekten malın kötü belki de, ürünün kötü. Çünkü senin ürününün de sağlam olması lazım, öyle değil mi? Ve bu ürünü de en iyi tanıtacak olan şey, o güveni verebilecek olan şey senin tabii ki tebessümün ve gözlerinin içine bakarak konuşuyor olman. Ama ne oluyor? Bakıyorsun dükkanda bir hareketlilik, ha, tamam buraya girilebilir.
Ve bu arkadaşım şu anda bakıyorum. Duruşumuzu birazdan göstereceğiz. Sahne olarak da hepinize yaptıracağım ben bu duruşu. Erkeklerin duruşu omuz hizasında açık olacak arkadaşlar. Bakın ne böyle yapıyorum, ne de böyle yapıyorum, ne de böyle cenaze namazında duruyorum. Hayır. Benim duruşum arkadaşlar bu şekilde olmak durumunda. Peki bu duruşu nasıl sağlayacağız? Değerli arkadaşlarım, çok basit bir tekniği var. İşimin başındayım. Ya bazen görüyorum adam ayak ayak üstüne atmış. Herhalde kirası yoktur diye düşünüyorum. Bazen bakıyorum daha değişik, masanın üzerine atmış ayağını. Onlardan bahsetmek bile istemiyorum.
Ben ne üreteceğim, ben ne satacağım? Ve ben bunu nasıl son kullanıcıya ulaştırıp hangi maliyetlerimi hesaplayıp ödemelerimi nereden alacağım gibi yeni başlayacaklar için bunların hepsini tek tek not alıp ona göre karşılığını belirleyip hareket etmemiz gerekiyor. Bir diğer hususta ise e-ticarette marka nasıl yaratılır? Yani bir e-ticaret markamızı oluşturmak istiyoruz. Burada eğer tüm Türkiye'ye açılmak istiyorsak markamızın bir defa isminin akıllarda kalması gerekiyor. Yani ödeme yöntemleri. Buradaki ödeme yöntemleri kredi kartı ile olabiliyor. Sanal POS entegrasyonları şeklinde birçok ödeme altyapısı da mevcut zaten. Bulunduğu şeyi XML'i kendi web sitenize entegre edip gelen siparişleri direkt size tedarik sağlayan firmaya yönlendirip bütün her şeyi firma karşılıyor. Siz sadece aracı olduğunuz bir satış sistemi. Birçok kişi de zaten Amazon gibi sistemlerde bu şekilde dropshipping yaparak kendi ürünü olmayan başkasının ürünlerinin satışını gerçekleştirerek e-ticaret yönteminde satış gerçekleştiriyor. Geleceğin e-ticaretteki trendleri bir defa yani satış yapmak istediğiniz yeri, kişiyi ve platformları analiz etmeniz gerekiyor. Bir saat içerisinde 10 tane mağazayı gezip de aynı ürünü 10 mağazada bakamaz. Ama e-ticaret platformlarında 10 ürünü karşılaştır seçeneğiyle bir ürünü bütün mağazalarda karşılaştırıp en uygun nerede olduğunu bulup ona göre sipariş edip ürünü çok hızlı bir şekilde teslim alabiliyor.
Esnaf Sanatkarlar Odası olarak dijitalleşen dünyada, dönüşen, e-ticarete dönüşen dünyada biz esnaflarımızı bu dönüşüme, bu değişime hazırlamak için eğitimler düzenliyoruz. İlk projelerimizden bir tanesidir bu e-ticaret ve dijital dönüşüm programı. Esnaflarımız gayet memnun kaldılar. Onun için biz de mutluyuz. Ayrıca bu beden dili eğitimiyle ilgili de bir programımız. İki programımız iki taneden oluşuyor. Bir tanesi de beden dili ve etkili iletişim programı. Çok güzel geçti. Yani esnaflarımız memnun kaldı. Biz de memnun kaldık. Yani bu konuda esnaflarımızı hep hazırlamak için bu değişen dünyaya böyle entegre etmek için elimizden ne geliyorsa yapacağız inşallah. Yani böyle peyderpey ihtiyaca göre, duruma göre biz bunları hep devam edeceğiz.
Programlarımız çok olacak yani bu konuda esnaflarımız için zaten biz devletin desteklerinden faydalanmaları için biz zaten danışman tutmuş. Odamızda sürekli danışman bulunuyor. Devletin verdiği desteklerden bilgilendirmek için, haberdar etmek için o projelerimizden bir tanesi de oydu. Onu uyguluyoruz şu anda. Birebir uyguluyoruz. Ayrıca biz hukuk danışmanlığı üzerinde çalışıyoruz. İnşallah ileride bir hukuk danışmanlığı da tutacağız ve esnaflarımıza hukuk danışmanlığı vermek için şey yapacağız, yardımcı olacağız. Esnaflarımızın bu eğitimlere rağbet göstermelerini istiyoruz. Çünkü faydalanmalarını istiyoruz. Çünkü biz onlar için yapıyoruz. Yani eğer onlar gelseler, yani katılsalar birebir faydasını görecekler. Nitekim burada yani bugün gördük de nasıl bir güzel program olduğunu, yani müdürlerimiz de geldi, oda başkanlarımız da geldi. Gayet böyle çok güzel faydalandılar. Yani inşallah biz esnaflarımıza çağrımız bundan faydalanmalarıdır.
Bu tür seminerlerin yapılması hakikaten esnaflarımız açısından faydalı olacağını ben eminim buna. Çünkü bu tür seminerlere daha önce ben il dışında bayağı katıldım. Bu tür seminerler insanlarımız hakikaten yani ilk işlerini bunlara verilmediğinden dolayı ileriki zamanlarda çok üzüleceğine ben buna emin olabilirim. Hakikaten bu tür seminerler faydalıdır. Yani çünkü ben daha önce faydasını çok gördüm. Esnaf sanatkarlar da bu tür etkinliği düzenlediği için canı gönülden çok teşekkür ediyorum. Bu tür etkinliklerin yapılması hakikaten ileriki zamanlarda da yapılması gerekir. Ve bunların devamı gelmesi gerekir. Yani sadece esnaf sanatkarlar olarak değil, aynı zamanda Ticaret İl Müdürlüğü, işte BATSO, ne bileyim diğer kurumlarımız da bu tür etkinlikleri esnaflarımıza yapılması gerekir. Bunun için bunların devamı gelmesini canı gönülden istiyoruz. Etkinlik gerçekten çok güzel geçti. Şu an yani ben bayağı istifade ettim. Daha sonraki etkinliklere de mutlaka katılacağım ve arkadaşlara da tavsiye ediyorum.
E-dijital eğitimine geldik. Batman Esnaf Sanatkarlar Odası düzenledi. Onun için bizi davet ettiler, geldik yani. İşte dinliyoruz, çok güzel. İşte müşteriyle ve şeyle nasıl diyaloğa geçeceğimizi eğitimini verdiler. İyi geçti, güzel yani. Katılmamıştım, ilk sefer oldu yani, güzel geçti. Bir dahakinde mesela olursa katılma olarak esnaflar için daha iyidir. Yani katılmalarına önemsiyoruz, yani iyi olur.